Korkutucu, soğuk gözlere sahibim. Sıcak bakılan tek şey, sahip olduğum kardeşim. Yapılanları görsen aklınız çıkar çünkü korkaksınız. Tüme gelince harbiden. Çocuklu bir ortamda sizinkisi, biz hayal tutardık. Boş paketler içinde hangi kolpayı alanlar bunu? Kendine güvenmediğin doğrusunu, annem evde olmasına rağmen kapımın önüne geldiğin rezil durumunu açıklığa kavuştur. Kim yalvardı? Gençliğinin bırakılması için ağlayarak tabağımızı saydığın günlerin kahpeliğine say bu tavırlarını. Söylenilen postalar geçti sandın. Akılda kaldığını büyüyünce anlamadın. İsmi cismi kinsi sağlam. Oysa korku yok el sağlam. Bağlam enlem ile boylam. Ölçümü tamamladı. Olunca Voltran. Boş, bakma lan, güzel sözler yandırmaz, akıtmaz beyni. Çalışsan da yalvartmaz çok. Bertaraf edildi bir anda her taraf. Loş ışıklar altında gözler açıldı yakma lan. Boş, bakma lan, güzel sözler yandırmaz, akıtmaz beyni. Çalışsan da yalvartmaz şok. Bertaraf edildi bir anda her taraf. Loş ışıklar altında gözler açıldı yakma lan. Depresan hapları karışmış, gözler bayık, ayık. Bir podyum gecesi ortam kayık. Yanımızdakiler düzgün, olsun tip kayık, layık. Herkes olduğu yere bence gayet layık. Söylesem de yerdekilere layık mısın? Düşenleri toplarsın, ayıkınca anlarsın. Sadece bakarsın, içli içli ağlarsın, anlatamazsın. Yarın vurduğunu o gün anlayamazsın. Bir anda durdu, sanki zaman. Telefonda o haberi aldığım an ve an. Yaşadım her günümü, köklü diken üstünde. Yaşadığım şeyleri yaşasan İnmez gündem sayende. Kokuşmuş cesedinle yar ve yar göz göze. Lakin geldiğinde kapına kahpeliğin haberi. Gelirsin kardeşinle göz göze sadece. Yapamazsın hiçbir şey kafanı sıkılmadığı sürece. Boş, bakma lan, güzel sözler yandırmaz, akıtmaz bey. Çalışsan da yalvartma şok. Bertaraf edildi bir anda her taraf. Loş ışıklar altında gözler açıldı yakma lan. Boş, bakma lan, güzel sözler yandırmaz, akıtmaz beyni. Çalışsan da yalvartma şok. Bertaraf edildi bir anda her taraf. Loş ışıklar altında gözler açıldı yakma lan. Volta atarken denk gelir, soğuk olur. Acımasız duyguların merhametsiz öfkesi. Paylaşılır, paslaşılır kız arkadaşına yapıldığı gibi saklanılır, kucağıma yattığı gün sancılanır. Kulaklarım titrerken tek bir şey yankılanır. Cehennem daha soğuk değil miydi? Neredeyim ben şimdi? Kalbimin en derinleri. Söylerken bu sözleri ölümümün eşiği. Kalbin titrer durur bakamazsın.
Yüzümden aşağı göz gezdirip duramazsın. Korkaksın, kendini acımasız sanan bir korkaksın, patlaksın, kahpeliği saymayan bir kaltaksın. Yersinlerde oynaşırken, Mersinlerde verirken, mahalle tiplerine havalı diyen tiplerleyken, benden önceki cinsel hastalık hayranlarınlayken, beraberleken içli dışı takıldığın o kahpelerden boş bakma lan, güzel sözler yandırmaz, akıtmaz beyni. Çalışsan da yalvartmaz çok. Bertaraf edildi bir anda her taraf. Loş ışıklar altında gözler açıldı, yakma lan boş. Bakma lan, güzel sözler yandırmaz, akıtmaz beyni. Çalışsan da yalvartmaz şok. Bertaraf edildi bir anda her taraf. Loş ışıklar altında gözler açıldı, yakma lan boş. Bakma lan, güzel sözler yandırmaz, akıtmaz beyni. Çalışsan da yalvartmaz şok. Bertaraf edildi bir anda her taraf. Loş ışıklar altında gözler açıldı, yakma lan boş. Bakma lan, güzel sözler yandırmaz, akıtmaz beyni. Çalışsan da yalvartmaz şok. Bertaraf edildi bir anda her taraf. Loş ışıklar altında gözler açıldı, yakma lan.